Şimdi ise başka bir soru yapalım. Bu soruda da iki tane aracı hareketine bakalım. Düz bir yolumuz olsun. Evet, tek boyutlu bir hareket. Burada bir polis arabası var. Kutu şeklinde ve bir anda yanından büyük bir hızla bir hız yapan araba geçiyor. Polis arabasının ilk hızı 0 diyelim. 0. Fakat polis arabası ivmelenebilen bir araba. İvmesi de 5 metre bölü saniye kare kadar ivmeleniyor. Ama ilk hızımız 0. Bu araba ise sabit bir hızla seyrediyor. Buna da kaçan araba diyelim. 10 metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Soru şu. Polis kaçan arabayı ne kadar zamanda yakalar ve ne kadar metre sonra yakalar? Sorumuz bu. Şimdi burada iki tane hareket var. Birincisine bakalım. Kaçan arabaya bakalım. Kaçan arabanın aldığı yol hız ve zamanın çarpımı. Yani x, k dediğim zaman bu yani hızıyla zamanın çarpımı. Ama polis arabasına baktığımız zaman o biraz farklı. Polis tarafından alınan yol ise ivmeli bir hareket olduğu için V0T 0 noktasından başladım, o yüzden x0 yazmadım. Artı 1 bölü 2 AT kare. Bu ikisi birbirine eşit olacak. Çünkü kaçan araba buraya geldiği zaman düzgün bir hızla gidiyor. Polis hızlanarak gelip onu yakalayacak. Şu mesafede, yani x dediğimiz mesafe başlangıçtan buraya kadar gelen mesafe. Pekala. Yani yakalamanın koşulu şu. Kaçanla polisin aynı mesafeyi almış olması. Çünkü aynı noktada bunu fark etti. O halde hemen yerine koyalım. Kaçan arabanın hızı 10 çarpı t eşittir. Polisin ilk hızı 0'dı. 0 artı 1 bölü 2 5 t kare. Güzel, bunları yerine koyduğumuz zaman t karenin karesiyle şu t gider. Şunu da öbür tarafa attığım zaman 20 eşittir 5t olur. T eşittir 4 saniye sonra polis öbür arabayı yakalarmış. Güzel. Peki ne kadar mesafe sonra yakalar? Bunu kaçana bakarak da bulabiliriz. X kaçan neydi? Hızıyla zamanın çarpımıydı. 10 metre bölü saniye ile 4 saniyeyi çarptığımız zaman metre cinsinden 40 metre mesafede buluyorum. İstersen bunu polis cinsinden de bulabilirim. Polise gelirsek eğer V0T artı 1 bölü 2 A t kare, bu da eşittir 0 artı 1 bölü 2 5 çarpı 4'ün karesi, 16'nın yarısı 8 eder. O da eşittir 40 metre. Yani 40 metre sonra yakalanmış.